Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda ordered listleri inceleyeceğiz. Ordered listelere geçmeden önce zaten artık öğrenmişsinizdir fakat tekrar ben göstereyim. Ben bunu ayrı bir sağ tıklayıp ayrı bir file oluşturarak file'ın içerisinde oluşturduğum. File'ın içerisinde oluşturduğum için de ekranımda görebilmek için gidip benim o file'ı çift tıklamam gerekiyor. Ee, şöyle projeden gidip o o hangi file'sa yeni yazdım ona çift tıklamam gerekiyor veya bir önceki videoda gösterdiğim gibi yukarıdan U R L path'ini değiştirmem gerekiyor. Bunu da tekrar hatırlattıktan sonra ordered listelere geçelim. Ordered listler aslında unordered listlerin sadece sırası sıralanmış ve önem sırasına göre koyulmuş şekilleri. Tamamen mantığı aynı. Başına O L yazıyoruz. İçerisine L I yazıyoruz. Ordered list ve list item olarak her bir L i'de yeni bir eşya eklemiş oluyor listeye. Biraz hızlı bir başlangıç yapalım. Burada inceleyeceğimiz gerçekten çok fazla senaryo var. Kafanızı çok karıştırmak istemem. Sizin hepsini bir anda öğrenmenizi de beklemiyorum. Sadece şu kadarını öğrenseniz yeterli. O L, L I. Geri kalanı zamanla gerçekten Google'a araya araya, öğrene öğrene, videoları tekrar tekrar izleyerek pekiştireceksiniz. İleride de uygulama yaptığımızda, eğitimin devamında, uygulama esnasında bunları kullanacağımız için daha rahat aklınızda kalacak. Şimdilik sizden istediğim sadece ordered list ve list item yapısını öğrenmeniz yeterli. Eğer biz bunu ordered list ve list item olarak direkt böyle default bırakırsak. Default bu arada ilk hali manasına yani ya da yaygın hali, öyle düşünebilirsiniz. Ben çok fazla kullanacağım bu default kelimesini, o yüzden söylüyorum. Bu şekilde sade haliyle bırakırsanız yani bu şekilde bir şey göreceksiniz arkadaşlar. bir, iki, üç diye. En yukarı yazdığınız bir oluyor. Bu ordered ya, yani mantıken işte sıralamalı liste ya. Mesela Ahmet, en iyi arkadaşlarımı yazıyorum. Ahmet, Mehmet, işte dur gerçek yazayım bari. İşte ne bileyim. Başka yok. <laughs> Üçüncü yok. Ee, neyse ona Ahmet yazayım. Ahmet. Mesela böyle yazdım diyelim. Bunu sıraladığım zaman ee, birinci en yukarıda yazdığım oluyor. İkinci, ikinci yazdığım, üçüncü, üçüncü yazdığım oluyor. Eğer bunu O L değil de U L yapsaydık bir önceki videodaki gibi bunları sadece nokta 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 diye görecektik. Bunu o ordered list yaptığımız için aslında bir önem sırasına sokmuş oluyoruz. Şimdi burada çok örneğimiz var demiştim. Hemen ikinci örneğimize geçelim. O unordered listelerde de biz type verebiliyorduk. Önceki videoda göstermiştim. İzlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim. Burada da biz type bilgisi verebiliyoruz. Yani tip. Tipe ben küçük a dersem yine sıralamaya başlıyor bunları yukarıdan aşağıya. Ama bir, iki, üç değil de A, B, C diye yani alfabetik sıralamaya başlıyor küçük a ile.
Hemen bir alttan gördüğünüz gibi de eğer büyük A verirsem de aynı alfabetik sıralamanın sadece büyükten büyük A, büyük yani capital olarak büyük A, büyük B, büyük C olarak sıralıyor. Buna gidip i yazarsanız <laughs> arkadaşlar tip yerine i, iki, üç i, hatta örnekleri biraz çoğaltırsam daha güzel gözükür şu i örneği. Bakın dört i değil aslında, bu Roman rakamı. Roman rakamı, Roman rakamı. Yani bir nevi Roman rakamıyla yazmış oluyorsunuz. Bu şekilde type'a i verirseniz. Altta aslında Roman rakamına daha uygun bir şekli var. Biz çünkü Roman rakamında küçük i'den ziyade büyük i'lar kullanıyoruz böyle. I yazarsanız bunun da örneğini çoğaltayım. Daha net olsun. Ee, I yazarsanız böyle bakın Roman rakamına göre sıralamış oluyor. Aslında hepsinin göre sıralamak tipine göre değişiyor. bir yazarsanız arkadaşlar bir, iki, üç diye sıralıyor. Şimdi şey diyebilirsiniz. bir yazdığımda bir, iki, üç diye sıralıyor. Burada da bir, iki, üç diye sıralıyor. Burada hiçbir şey yazmama gerek kalmadı. Çünkü unordered listede hatırlarsanız default type diskti. Yani hiçbir şey yazmazsanız kendisi tip olarak diski kabul ederdi, daireyi. Burada da hiçbir şey yazmazsanız type diye kendisi tip olarak biri kabul eder ve birden aşağı sıralamaya başlar. Yine de ben örneğini göstermek için buraya biri koydum. Yani. Devam edelim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Buradan sonrası biraz işler değişiyor. Azıcık boşluk bırakayım. Burayı da refreshleyelim. Şimdi A, A'dan sıralıyoruz tipi. E biz zaten A'dan sıralamayı görmüştük. Bunu bir daha niye koydun diyebilirsiniz. Burada start diye yeni bir artık değerimiz geliyor. Başlangıç. Şimdi biz A'dan sıraladığımızda ne oluyordu? Tekrar geri dönelim. A, B, C diye A'dan sıralamaya başlıyordu. Yine ben A'dan sıralıyorum fakat buna başlangıç beş diyorum. Ne olmuş oluyor biliyor musunuz? A'dan itibaren beş karakter ileriye gidiyor alfabede. beşinciden itibaren başlıyor. Başlangıcını beş alıyor. beşinci ne arkadaşlar? A, B, C, D. beşinci harf E. O yüzden E'den başlıyor sıralamaya. E, F, G diye. Böyle bir özelliğimiz var. Bunu dört yaparsanız işte e, D'den başlar atıyorum. D, E, F. Ne bileyim mesela on yedi yaparsanız on yedinci harf neyse, ben şu an o kadar zeki <laughs> değilim. Oradan başlar. Bakın Q, R, S oldu. Tek farkı bu. Aynı şey e, büyük A'yı göstermiştik zaten. Start değeri vermiş halimiz. Roman rakamını göstermiştik. Onda da start yani beşten başla dedik. Büyük I ile gerçekten Roman rakamına benzeyeni vermiştik. Onun da böyle bir start variable'ı var. Hani siz zaten mantığı anlamışsınızdır. Birden başla dediğimizde de biz beş dediğimiz için başlangıcı beşten itibaren diziyor. Aynı şekilde buraya kadar aynı örnek. Zaten anlamışsınızdır. Ben yine de hepsinde bu start özelliğini kullanabildiğimizi göstermek için koydum.
Şimdi bir yeni özelliğimize daha gelelim. Bu da güzel bir özellik. Bu da reversed özelliği. Eğer bir listeye reversed yazarsanız normalde size nasıl sıralıyordu? Hemen bakalım. Yukarıdaki örneğimize gidelim. Yukarıdaki örneğimizde ne diyorduk? Şunu iyi yapayım da. Heh. Yukarıdaki örneğimizde ne yazıyorduk? Birinci yazdığımız birinci de, ikinci yazdığımız ikinci de, üçüncü yazdığımız üçüncü de. Şimdi ben üçüncü yazdığımın en yukarıda gözükmesini istiyorum. İkinci yazdığımın o hala ortada, birinci yazdığım en aşağıda. Diyebilirsiniz ki neden? Yani böyle bir şeye gerek yok ki. Madem yukarıda gözükmek istiyorsun, Ahmet'in yukarıda gözükmesini istiyorsun. Ahmet'i alırsın, yukarı koyarsın, Çakır'ı gidersin, en aşağıya koyarsın. Böylelikle zaten yenilediğimizde Ahmet, Batuhan, Çakır olarak gözükür. Şimdi bunu şu an açıklamam zor arkadaşlar ama bazı durumlarda gerçekten biz böyle yazdığımız halde tersini ihtiyacımız olduğu durumlar olabiliyor. Bu, bu zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidip sadece listemizin yanına gelip O L tag'in içerisine, bu çok önemli, bakın başlangıç, kapanış değil, içi değil. Başlangıcın arasına gelip reverse yazıyoruz. Reversed. Kaydettiğimiz zaman bakalım, bakın üç, iki, bir. Yani aslında sıralama e, doğrusal olarak değişmiyor. Başlarındaki bir, iki, üç yazısı değişiyor. Yani zaten her türlü Çakır'ın yukarı yazdığım için Çakır yukarıda gözüküyor. Ahmet aşağı yazdığım için Ahmet aşağıda gözüküyor. Ama bunların priority'si yani önem sırası değişiyor reverse dediğim için. üç, iki, bir oluyor. Yani birden üçe değil üçten bire sıralamış olmuş oluyorum. Anladığınızı varsayıyorum. Ee, asıl örneklerine gelelim burada, reverse örneklerine. Bunu küçük a'dan sırala demişiz ama reverse demişiz. O yüzden bakın C B A diye gidiyor. Büyük A'dan sırala demişiz, reverse demişiz, C B A. Roman rakamıyla sırala, reverse demişiz. Bu şekilde. Büyük I yazdığımız için gerçekten Roman rakamına benzeyen haliyle reverse demişiz. Bu şekilde görebiliyoruz. En sonunda bir, iki, üç yukarıda yaptığım örneğin aynısı zaten. Reverse demişiz. üç, iki, bir şeklinde görebiliyoruz. Ordered listlerde aslında bu kadar. Tabii ki de daha fazla özellikleri var. Ben size en çok kullanılan iki özelliğini gösterdim. Pardon, üç özelliğini. Type, Start ve Reversed özelliğini gösterdim. Ama gerçekten Type, Start, Reverse gibi burada bakın bir sürü şey var. Bunların hepsi listenin değil tabii de. Yani bir sürü özellik var. Kısaca on, onu demek istedim.
Bunları zamanla işledikçe, gördükçe daha çok oturtacağız. Ben en çok kullanılan üç tane özelliği size göstermek istedim. Tekrardan dediğim gibi ama her zaman unutmayın. Bunların hepsini ezbere bilmenize, öğrenmenize şimdilik gerek yok. Sadece en basit formu olan şu O L mantığını anlamanız bizim için yeterli. Neyi neyin içine yazdığımızı, list item olduğunu bunların, L i'leri O L taginin içerisine yazdığımızı <clears throat> oturtmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.